안녕하세요 여러분. 잘 지냈어요? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu hafta Korece okuma kurallarından bahsedeceğiz. Çok önemli bir ders. Hazırsanız hemen ilk okuma kuralımızla başlayalım. Evet arkadaşlar, Kore'de okuma kuralları aslında çok önemli ama böyle ezberlemeniz gereken şeyler değil. Bunları zaten konuşa konuşa aklınıza yatacak ama bu neden böyleydi, bu neden böyleydi diye hani kendinizi çok e, yormayın, çok strese sokmayın. Ezber yapmanız gereken hiçbir şey yok. Ben burada göstereceğim ama bunları zaten siz konuşa konuşa, duya duya, arkadaşlarınızdan kulak dolgunluğuyla öğreneceksiniz. O yüzden hiç kendinizi üzmeyin, kasmayın. Çok varmış hocam, çok fazlaymış, çok karışıkmış demeyin. Bu sadece başlangıcı. Bundan bir on tane daha var yani ama dediğim gibi hepsi birbirine benziyor zaten. Hepsini konuşa konuşa öğreneceksiniz. Hemen bakalım. İlk önce bu G, K harfimiz, e, bu harften sonra N harfi veya M harfi geliyorsa bu şekilde okunuyormuş arkadaşlar. Bu N harfiydi. Bu nasıl okunuyordu? Sona gelirse N G şeklinde okunuyordu değil mi? N G şeklinde. Mesela bang diyelim, bang. O da demek değil mi bang? N G şeklinde okunuyor. Başa geldiği zaman da okutman harfimizdi. Sesli harflerin başına gelip onlara ses veriyordu. Hiçbir anlamı yoktu burada. Bu A harfi, A harfinin başına geliyordu değil mi? Tekrardan bir hatırlatmış olalım. Şimdi bu kurala bakarsak burada ne yazıyor arkadaşlar? Bu kuralı hiç bilmiyoruz diyelim. Biz bunu nasıl okuyacağız? Kuralı bilmediğimizi varsayarsak çaknyon diye okunuyor değil mi arkadaşlar? Burada G var, N var. Çaknyon. Ama bakın ne kadar zor geliyor değil mi dile? Çaknyon, sukmyong, hangukmal. Bu böyle diye diye aslında gelişmiş arkadaşlar. Koreliler en başta dememişler bunları kural yapalım, bunları böyle okumayalım dememişler ama okuya okuya insanın dili döndüğü için, o tarafa döndüğü için bu kural olarak gelmiş arkadaşlar. Hemen ne demek istediğimi açıklayacağım size. Çak, çaknyon değil de bunu çaknyon. Sanki böyle yazılıyormuş gibi. Çaknyon. Çaknyon olarak okuyoruz. Çaknyon. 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 Bir sonrakine bakalım hemen arkadaşlar. Bir önceki sene demek bu arkadaşlar bu arada. Geçen sene. Geçen sene. Geçen sene. Bir sonrakine bakalım hemen arkadaşlar. Sungmyeong. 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 Sungmyeong olarak okunuyor değil mi arkadaşlar? Bunu sukmyeong diye okumuyoruz arkadaşlar. Bakın ne kadar zor. Sukmyeong. Sukmyeong. Bunu söyleye söyleye sungmyeong, sungmyeong, sungmyeong diye diye sungmyeong olmuş bu arkadaşlar. Sung, sungmyeong. Sungmyeong. Bir diğeri arkadaşlar 한국말. 한국말 değil de nasıl oluyor? 한국말, 한국말 diye diye 한국말 olmuş arkadaşlar. 한국말. 한국말. 한국말.
한국말. 한국말 olmuş arkadaşlar değil mi? Bakın zaten dediğim gibi söyleye söyleye oturuyor. Bu çok zor telaffuz oluyor böyle. Eğer böyle bir kural olmasaydı zaten telaffuzu çok zor oluyor. Söyleye söyleye ağzınızdan böyle çıkıyor zaten. Çaknyon diye çıkmıyor ki. Çaknyon, çaknyon. Ne kadar zor. Bakın çaknyon ne kadar kolay. Çaknyon ne kadar zor. Çaknyon, 숙명, 한국말 böyle çıkıyor arkadaşlar. Bir sonrakine bakalım. Kafanız karışmasın. Hiç üzülmeyin. Dediğim gibi oturacak. Zamanla oturacak hepsi. Bir sonraki neymiş? Bu e, L harfimizden sonra ne geliyormuş arkadaşlar? N harfinden önce veya sonra gelen N veya yine kendisi olan L harfi. Ay özür dilerim. <laughs> L harfinden önce veya sonra N geliyorsa, şu harfimiz geliyorsa yine L olarak okunuyormuş arkadaşlar. L olarak. Bunu yok sayıyormuş. Direkt kendini L'ye çeviri veriyormuş arkadaşlar. Hemen L, burada kafanız karışmasın çizmeyeyim şimdi. N hemen kendini L'ye çeviri veriyormuş arkadaşlar. Şimdi örneklerine bakalım. Örnekleri nasıl olmuş? Bakın önce zor olanı göstereceğim. Önce yanlış olanı göstereceğim. Bu yanlış olan. 편리하다. Bu kuralı bulmasaydık böyle okuyacaktık değil mi? 편리하다, 곤란하다, 연락하다. Ama böyle okunmuyor değil mi arkadaşlar? Ne kadar zor. 편리하다. Bunu da direkt L'ye çeviriyoruz. Söyleye söyleye böyle oluyor. 편리하다 değil de 편리하다. 편리하다. 편리하다 olarak okunuyor. Yazılırken yine böyle yazılıyor. Sıkıntı yok. Yazılırken yine böyle. Ama okurken 편리하다. 별, 편리하다. 편리하다. Neydi? Rahattı değil mi? Değil mi arkadaşlar? Rahat. Rahat. 편리하다. Bir sonrakine bakalım. 곤란하다. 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 곤란하다 olarak okunuyor arkadaşlar. Yine L'ye dönüşüyor değil mi? 곤란하다. 곤란하다. Bu da e, sıkıntıda olmak gibi bir çevirisi olabilir arkadaşlar. Sen böyle yaparsan beni zora sokarsın, sıkıntıya sokarsın anlamında kullanılıyor. E, bir sonrakine bakalım hemen nasıl okunuyor. 연락하다. 연락하다. Sanki böyle yazılıyor değil mi arkadaşlar? Böyle yazılıyormuş gibi geliyor. 연락하다. 연락하다. Ne kadar daha kolay yol, yonlak demektense yollak ne kadar daha kolay değil mi? Aslında bize kolaylık olsun diye yapmışlar bunu arkadaşlar. 연락, 연락하다. Bu e, aramak, haber vermek veya iletişimde olmak anlamında kullanılabiliyor arkadaşlar. Aramak, iletişimde olmak, iletişimde olmak, zor durumda olmak.
Bunları cümle içinde kullandıkça daha çok kafanıza yatar bunlar. 연락하다 mesela eve gidersen ara derler ya hani. 집에 가면 연락해. Bakın 연락해 demiyorlar değil mi? Filmlerde, dramalarda falan bunu çok derler. 연락해 çok kullanılan bir kelime. 연락. Bir sonrakine geçelim. Çok var ama kafanız karışmasın arkadaşlar. Gerçekten zamanla oturacak. Öyle rahatlayın diye demiyorum. Gerçekten oturacak yani. Yalan değil. <laughs> Hemen bakıyoruz, bu harfimiz neydi? Bu harfimiz neydi? Evet. Bu L'ydi, bu H'ydi değil mi? L harfinden sonra H harfi geliyorsa çoğunlukla R olarak okunur arkadaşlar. R olarak okunur. Nasılmış hemen bakalım. Örneğine bakınca zaten anlayacağız değil mi? 친절하다. 친절하다. Hocam hiçbir şey değişmedi diyebilirsiniz ama bakın arkadaşlar. 친절 hada değil. 친절 hada değil de bu L bu H harfini yiyor arkadaşlar. Yediğini düşünün. L H harfini hiç sevmiyormuş. Bunu yiyor. Sanki şöyleymiş gibi oluyor. Bakın. 친절 hada değil de 친절하다. 친절하다 gibi. R'yi tabii ki de biz Türkler gibi bastırmayın da <laughs> biraz daha yuvarlıyoruz onu. 친절하다. 친절하다. 친절하다 gibi. 친절하다. 친절하다 gibi değil de 친절하다. Aslında hızlı söylerken de böyle oluyor. Yani kendinizi ne kadar zorlarsanız zorlayın. 친절하다 diye hızlı söyleyemezsiniz arkadaşlar. 친절하다, 친절하다 ne kadar zor geliyor değil mi? Aslında orijinali 친절하다, 친절하다, 친절하다. Nazik olmak. Nazik olmak demek arkadaşlar. Nazik olmak. Bir sonrakine bakıyoruz zaman bir sonrakine nasıl okuyormuşuz? İrada, ilhada. İlhada değil de irada. Ya telaffuz olarak tabii ki de ilhada diye çıkabilir ama bu biraz daha hani yabancı olduğunuz belli oluyor. Bu daha çok bizim Koreliymiş gibi konuşma açısından gösteriyorum size bunu. Sanki aa ne, ne güzel Korecem var, Koreli gibi konuşuyorsun desinler diye. Yoksa ilhada deseniz de kimse size aa ne dedin, aa yazık falan filan demezler yani, korkmayın. İlhada, ilhada değil de irada, irada böyle bunun gibi okunuyor arkadaşlar. İrada gibi. İlada, irada, irada. Çalışmak. Çalışmak anlamında arkadaşlar ama ders çalışmak falan değil yani işe gitmek, bir işte çalışmak anlamında ilhada, irada olarak kullanılıyor. Bir sonrakine bakıyoruz. Teldarada, teldarada, teldar hada değil de tel, aa buraya korecesini yazacaktık. İptal. Tel, tarada, teldarada. Bunun gibi okunuyor değil mi arkadaşlar? Teldarada. Tel, tel, Rada. 달달하다. <laughs> R çok çirkin oldu. 달달하다. 달달하다 neydi arkadaşlar? Tatlı. Tatlı olmak. Bunu e, bir insan içinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir yemek için de kullanabilirsiniz. Türkçe'de de böyledir ya, bu yemek çok tatlıymış ya da aa, ne kadar tatlı çocuğunuz falan derler ya. İkisi için de kullanabiliyoruz arkadaşlar. 달달하다. 달달하다. 달달하다 değil. 달달하다. Bunlar okunuşları arkadaşlar. Bir sonrakine geçiyoruz. Dediğim gibi hızlı konuşmaya başladığınızda zaten otomatik olarak diliniz böyle dönüyor. Hani bu kural buydu, bunu böyle okumayayım diye düşünmüyorsunuz bile yani. İlk başlarda zor gelebilir ama korkmayın. Bu harfimiz neydi? M harfi değil mi? Güzel bir kalemle yazalım. Siyah çok iç karartıyor. M harfi. M harfinden bu harfimiz neydi? B harfi değil mi? B. Bu P harfimiz. Bu yine M harfi. Diyor ki M harfinden önce gelen B ve P harfleri M olarak okunur diyor arkadaşlar. Ne demek olabilir bu? Hemen bakalım. Hemen bakalım. İp mat demiyoruz değil mi arkadaşlar? İp mat, obmu, şip manon. Çok zor. Olmaz. Hemen nasıl okunuyormuş ona bakalım. İmmat gibi okunuyor arkadaşlar. İmmat. İmmat. İpmat değil de immat. Ağız tadı. Ağız tadı bu arkadaşlar. Bugün hiç ağzımın tadı yok, yemek yemek istemiyorum gibi dediğinizde mesela immat kullanılır. Bu zaten ağız demek. Bu da lezzet anlamına geliyor değil mi arkadaşlar? Ağız lezzeti gibi bir şey. Ağız tadı. Bir sonrakine bakalım. Ommu. Ommu. Böyle okunuyor değil mi arkadaşlar? Ommu diye okunuyor. Ommu. Ommu. Emmi gibi oldu. Ne sen? <laughs> Ommu. Ommu diye okunuyor. Ama ommu ne demek arkadaşlar? E, iş, görev anlamı var arkadaşlar. Görev, iş anlamı var. Ommu. Bir sonrakine bakalım. Şimmanon. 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 Şimman won. Şimmanon. Burada yine bakın farklı bir okuma kuralı var N ve e, bu harfimiz için ama ona daha sonra geleceğiz. Kafanız karışmasın. Şimmanon. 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 Şimmanon ne arkadaşlar? Şimdi sayılarla aram o kadar kötüdür ki şimdi size bunu nasıl anlatayım? yüz dolara tekabül ediyor yaklaşık. yüz dolara tekabül ediyor. Tamam mı? Bu Kore parası. Won zaten Kore parası. Ee, ship on demek. Man da zaten e, on bin demek. Şimmanon. Şimmanon. Bir sonrakine geçelim. Bir sonraki kuralımız neymiş? Hemen bakalım. Bu harfimiz neydi? S harfiydi değil mi arkadaşlar? S harfi. Bu harfimiz neydi? Bu D harfi. D harfimiz diyor ki S harfi kelimenin sonunda D olarak okunur diyor değil mi arkadaşlar? Hemen bakalım nasıl oluyormuş.
Biz bunu zaten sayıları saymayı öğrendiğimizde öğrenmiştik değil mi arkadaşlar? Bu hemen aklınıza gelecek şimdi görünce. Bakın set, net, az önce gördük immat dediğimizde immas demedik değil mi? İmmat dedik. Bakın mat. Burada örneği var. Saymaya başladığımızda hana, tur, set, det diyoruz ya arkadaşlar. Bakın D olarak okunuyor. Set, net, ses, nes değil de sen net diye okunuyor. Yani sanki böyle yazılıyormuş gibi. Değil mi? Set üç, net dört, net dört, mat lezzet. Önce Türkçesine yazalım, bir farklılık olsun. Lezzet. Az önce bunu görmüştük zaten. Mat, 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 lezzet. Bakın D olarak okunuyor. Ses, nes, mas değil de set, net, hana, tur, set, net dediğinizde oradan aklınızda kalsın bu zaten gördüğünüzde hemen. Ya da mattan kalsın. Matı da biliyoruz zaten. Maşisto dediğimizde ama neden matiso diye okunmuyor arkadaşlar? Sonrasında şey geliyor çünkü. Sesli bir harf geliyor. İ harfi geliyor. Bu direkt set kendi başına bir kelime. Net kendi başına bir kelime. Bat kendi başına bir kelime. Böyle olduğu zaman D olarak okunuyor. Arkasında bir şey gelirse yine ona göre okunur. Yani mesela S, şi desek bakın sedi demedim değil mi? S, şi dedim. Bunun gibi yani. Tek olduğu zaman sadece kafanız onda karışmasın. Sadece bu S harfinden sonra başka bir harf gelmiyorsa veya sessiz bir harf geliyorsa D olarak okunuyor arkadaşlar. Tamam mı? Kafanızı karıştırmasın. Zaten dediğim gibi sen, net, bat dediğimizde bildiğimiz kelimeler olduğu için, mesela ilk sayıları sayarken öğrendiğimiz kelimeler olduğu için e, basit yani. Aklınıza oradan gelsin. Bir sonrakine bakalım hemen. Evet. Az önce anlattığım şeyi burada tekrar anlatayım size. <laughs> Pekişsin. Bu S harfiydi değil mi arkadaşlar? S harfi. S harfinden sonra D harfi geliyorsa ve bundan sonra da bir sessiz harf geliyorsa, bakın görüyorsunuz D harfi gelmiş. S'den sonra sessiz bir harf gelmiş. Böyle sessiz bir harf geliyorsa eğer az önce de dediğim gibi S'yi D olarak okuyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım nasıl oluyormuş. Küçük kalemle yazalım çünkü şuraya sığmayacak gibi. Yani utta olarak okunuyor değil mi arkadaşlar? Gülmek mesela. Bunu da duymuşsunuzdur çok. Utta. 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 Gülmek. Gülmek anlamına geliyor arkadaşlar. Usta diye okunmuyor. Usta der gibi Türkçe. <laughs> Utta diye okunuyor arkadaşlar. Yani S'den sonra böyle sessiz bir harf geliyorsa D gelir, H gelir, işte N gelir, L gelir. Çünkü bunlar hep sessiz harfler değil mi arkadaşlar? Sessiz herhangi bir harf geliyorsa bu S harfi otomatik olarak D olarak okunuyor arkadaşlar. Utta, potta, potta, potta. Ne demek arkadaşlar? Çıkarmak demek değil mi? Çıkarmak. Bir kıyafet çıkarmak gibi mesela. Kıyafet. Kıyafet çıkarmak gibi kullanılıyor. Potta. Osul potta. Bir sonrakine bakıyoruz arkadaşlar. Neymiş? Şitta. Şitta. Bu ne demek? Bunu da biliyoruz aslında. Şitta. Yıkanmak demek değil mi arkadaşlar? Yıkamak. Yıkanmak anlamında kullanılıyor. Ee, Burada bunları nasıl okumadık arkadaşlar? Sista diye okumadık değil mi? Yani bakın şimdi ben bunu anlatırken hocam çok zor, bunları nasıl ezberleyeceğiz diyeceğinize çok eminim. Şu an hepinizin kafası karışıyor ama kafanızı karıştırmayın arkadaşlar. Sadece anlattıklarımı dinleyin. Buradaki örneklere bakın. Zaten günlük hayatta kullandığınızda kesinlikle kafanızda kalacaktır eminim. Yani kendinizi hiç boşuna üzmeyin. Bir sonrakine bakıyoruz hemen. Ee, bu harfimiz neydi? S harfi. Ne kadar çok var değil mi? S'den sonra bir şeyler gelirse değişiyormuş. Bakalım. S kendinden sonra, yani S harfinden sonra I, Ya, Yo, yine Yo, <laughs> U, I, Y, V, V. Bu harfler geliyorsa, şuradaki harfler geliyorsa Ş olarak okunuyor arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ne kadar çok harf var. Bunlardan sonra böyle geliyor, şöyle geliyor diye biz nasıl ezberleyeceğiz diye düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi zaten bunlar okuna okuna böyle oldukları için bu kurala uymadığınız sürece zaten telaffuzu zor gelecek size. Yani doğal olarak böyle okumak isteyeceksiniz ve okudukça alışacaksınız zaten. Hemen çok basit bir örnekle başlayalım. Bildiğimiz bir kelime shopping. Shopping. Shopping değil mi? Değil mi arkadaşlar? Bu normalde S harfi. Ama bazen şey diye okunuyor. Ve bu şey gibi okunduğu kurallardan bir tanesi. Shopping demiyoruz değil mi arkadaşlar? Shopping. Zaten İngilizce bir kelime. İngilizce'de de shopping demiyoruz. Shopping diyoruz. İngilizceden gelmiş. Shopping. Alışveriş yapmak. Alışveriş yapmak. Shopping. Shopping bakın zor geliyor zaten. Alıştığınız için zor geliyor. Shopping olmuyor yani. Shopping. Veya şuda. Şuda. Süda demiyoruz değil mi? Şuda. Dinlenmek. Dinlenmek. Çok kullandığımız kelimelerden örnek verdim arkadaşlar ki aklımızda kalsın. Aa, bunu gerçekten böyle okuyorduk. Aa, demek ki bu yüzden böyle okuyormuşuz diyebilelim diye böyle bildiğimiz kelimelerden örnek verdim. Şuda. Şuda. Evet. <laughs> Bir sonraki şigan. Şigan. Bakın bunu ne kadar çok kullanıyoruz değil mi? Şigan. Hiç sigan demiyoruz değil mi? Şigan. Şigan. Saat demek. Aha ben de şeyle yazdım. Mahvolduk şimdi. Saat. Saat demek. Saat. Şigan. Bir sonrakine bakalım. Yine çok kullandığımız ve İngilizceden gelen bir kelime. Şavo. Şavo. Şavo ne olabilir arkadaşlar? Shower değil mi? Duş almak. Duş almak. Şavo. Savo olmuyor zaten arkadaşlar. Hem İngilizceden gelmiş hem de savo daha zor oluyor. Şavo. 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 Dediğim gibi bunları kullana kullana hatırlayacaksınız. Hiç kendinizi üzmeyin şu anda. Bir sonraki Ç harfi. Bu neydi? N harfimizdi. Bu da M harfimizdi değil mi? Ee, Ç harfinden sonra N ve M harfleri gelirse yine N olarak okunur diyor arkadaşlar. Ç olarak okunmaz diyor. Bakalım nasılmış? Zor muymuş? Kolay mıymış? Çok kolay.
Bunu da duymuşuzdur arkadaşlar. Duymuş olduğumuz bir kelime bu. Zaten bu kural, bu kuralın uygulanabileceği çok fazla kelime yok. O yüzden e, çok meraklanmayın. Kendinizi üzmeyin. Bu şey e, neydi ya? Blackpink'ten Jennie'nin şarkısında ne var arkadaşlar? Pinna'nın solo diyor ya, Pinna'nın. Pinnada. O bu kelime aslında. Pinnada. Pinnada. Piçna'nın demiyor değil mi? Piç. Ya da koç. Ya da burada da koç, yine koçtan örnek vermişiz. Burada daha kolay okunuyor. Piçnada, koçnada, koçnemse bunlar daha zor zaten. Pinnada. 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 Ee, parlamak. Parlamak arkadaşlar. Piçina derler mesela. Pinnada. Yine bu sessiz kelime, o sessiz harf olduğu için arkadaşlar. Kafanız karışmasın onda, tamam mı? Bir sonrakine bakalım. Pinnada parlamak. Bir sonrakine bakıyoruz. Konnamu. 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 Alttaki de yine kot arkadaşlar. Alttakini de hemen yazalım. Bu da konnemse. Konnemse. Kot ne demek zaten biz arkadaşlar biliyoruz değil mi? Çiçek demek. Çiçek, çiçek. Nemse ne demek biliyoruz? Nemse de koku demek. Çiçek kokusu gibi bir şey yani. Çiçek kokusu. Bunu birleşik yazıyorlar. Birleşik kullanıyorlar. Konnemse diyorlar. Konnamu diyorlar. Pinnada diyorlar. Dediğim gibi bunun uygulanacağı böyle fazla kelime yok zaten. O yüzden e, merak etmeyin ve bunları gördüğünüz zaman zaten direkt böyle okuyorsunuz. Kotnamu diye okumak daha zor geliyor zaten insana. Alışıyorsunuz yani. Konnamu. Ah, hiç uyarmıyorsunuz. Hocam yanlış yazdınız demiyorsunuz. Hiç kimseden ses çıkmıyor ya. D ile yazmışız ya bunu. Böyle değil arkadaşlar. Yanlış yazmışız. Konnamu. Konnamu. Hiç de bak hiçbiriniz de demediniz, görüyor musun? <laughs> Ya da dediniz de ben mi duymadım acaba? Konnamu. Konnemse. Konnemse. İyi ki gördük, düzelttik bak, yanlış kalacaktı. İyi oldu. Konnemse. Konnamu. Pinnada. Allah. Pinnada. Bu, bunu silin arkadaşlar aklınızdan. Bu yanlış yazdım. D ile yazmışım. Konnamu, konnemse. Bir sonrakine geçelim. Bir sonraki ödüllü sorumuz arkadaşlar. Ödüllü sorumuza hemen bakıyoruz. Az önce öğrendik. Çok kolay bir soru. Hepinizin yapabileceğine inanıyorum. Aşağıdakilerden hangisinde S harfi Ş olarak okunur arkadaşlar? A, B, C, D. Şimdi okursam anlayacaksınız. O yüzden okumayayım. Hangisi olduğunu siz yorumlarda yazmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Annyeong.